Her iki ülkede de bu kutlamalar çeşitli etkinliklerle.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde Türkiye-Japonya diplomatik ilişkilerinin 100. Yılını kutlamak amacıyla Geleneğin Belleği Uluslararası Seramik Sergisi açıldı. BAİBÜ Güzel Sanatlar Fakültesi'nde açılan Türkiye-Japonya diplomatik ilişkilerini kutlamak amacıyla uluslararası sergi sanatseverlerin beğenisine sunuldu. Sergide Türk kahve kültürü ve Japon çay kültürünün uluslararası alanda tanıtılması için Türk seramik sanatçıları Japon çay kültürünü yansıtmak amacıyla Japon çay fincanları tasarladı. BAİBÜ Güzel Sanatları Seramik Bölümü öğretim görevlisi Profesör Doktor Melahat Altundağ açılan sergiyle ilgili bilgiler verdi.
Geleneğin Belleği sergisi Japonya ve Türkiye'nin 2024 yılı diplomatik ilişkilerinin 100. Yılı olarak kutlanıyor. İki ülkenin seramik sanatçılarını bir araya getirmek, yine kültürler arası bir etkileşim sağlamak istedik. Türk kültüründe büyük bir önemi ve yeri olan kahve kültürü, Japonlarda da çay kültürü var ve bu iki kültürü karşılıklı kültürlerde tanıtmak, kültürlerimizin varlığını sürdürmek asıl hedefimizdi. Projeyi gerçekleştirirken Türk kahve kültürünü Japon sanatçılara, Japonların da çay kültürünü ve çay kültüründe kullanılan fincanları Türk seramik sanatçılarına anlatıldı. Karşılıklı bir etkileşim sağlandı. Ve bizim Türk kahve kültürümüzün fincanlarını Japon seramik sanatçıları uyguladı, kendi anladıkları, kendi seramik dilleriyle, kendi ifadeleriyle bunu gerçekleştirdiler.
Profesör Doktor Altundağ, Türkiye ile Japonya arasındaki diplomatik ilişkilerin 100 yılını kutladıklarını ifade etti.
Türkiye'deki seramik sanatçılarımız da Japonların kullandığı Japon çay fincanlarını kendi dilleriyle ortaya koydular. Ve böyle bir sergi ortaya çıktı. Japon seramik sanatçılarımızı burada sergimizde ağırlamak isterdik, Türkiye'de ağırlamak isterdik ama çeşitli nedenler, takvim belki uymadı. O yüzden onları ağırlayamasak da eserlerini hem fakültemizde ağırladık hem de bize bölümümüze, üniversitemize kalan güzel bir koleksiyon oldu.
Altundağ, serginin 7 Aralık'ta kadar sanatseverler tarafından gezileceğinin altını çizdi.